Yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bıçak biliyorum.
Valla ilk defa gördüm ha.
Hı.
Böyle bir yöntem mi varmış?
Hayatım sen cahilsen ben ne yapayım? Kahveyle içiyorsun kahvenin arkasını çeviriyorsun, bıçağını biliyorsun.
Ne bileyim ben, biz hani şey kullanıyoruz ya, bilye falan. Hiç düşünemedim.
Hmm. Biz ona eye diyoruz.
He, iyi.
Evet, eye diyoruz. Bizim orada eye diyor.
Enteresan yani.
<laughs>
Interesting. Gerçekten şoklardayım şu an.
Öğren hayatım, lazım olur bir gün.
Ha. Peki onunla normalde kahve de içiyorsun.
Kahve de içiyorum.
Ha, çok ilginç.
Bıçak da biliyorum. Evet. Bayat ekmekle de köfte de yapıyorum.
Valla.
Evet. Bayat ekmek köftesi. İçinde et yok.
Ha.
Fakir işi.
Tam bir ara onu da yapalım da takipçilerimiz görsün.
Yaparız bir gün.
Fakir falan. <laughs> Ruhum fakirse ben ne yapayım? Her şeyi biliyorsun.
Gönlüm zengin.
Ha, güzel.
Sizin gibi evlatlarım var.
Ha.